Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, başkanlık sisteminden daha kötüsü nedir diye galiba sorsanız, başkanlık sisteminin deforme edilmiş şeklidir diye cevaplarsınız. Elbette her sistemin kendi içinde bir tutarlılığı vardır. Bir tarihsel ihtiyaca dayanır ve o sistemin bir toplumsal karşılığı oluşur. Sonra parlamento, siyaset kurumu bunu hukuki statüye kavuşturur. Ama bizim önümüze gelen sistem ne yazık ki ne başkanlık sisteminin tutarlılıklarına sahip ne parlamenter sistemin mekanizmalarına, swaplarına sahip. Dolayısıyla ortaya koyulan sistemin aslında doğruluğunu, yanlışlığını test etme imkanı bile olmayacak. Bir süre sonra krizleri yaşadığımızda bazıları diyecek ki bu başkanlıkla ilgili aktarımlardan kaynaklanıyor. Bazıları diyecek ki hayır, mevcut parlamenter sistemin enkazından kaynaklanıyor. Değerli arkadaşlar, birkaç konuyu sadece hatırlatacağım. Bu maddenin içerisinde de çok ciddi riskler olduğu için ifade edeceğim. Mesela bu sistemi en yaygın biçimde savunma gerekçelerinizden birisi koalisyonlara neden olmayacağı iddiası. Biz tam tersini savunuyoruz. Biz diyoruz ki koalisyon kötü bir şey değildir. Avrupa'da, dünyada koalisyonu gayet iyi başaran, siyasi uzlaşma kültürüne sahip partiler de ülkelerini istikrar içerisinde yönetebiliyor. Siz hayır, her türlü koalisyon kötüdür diyorsunuz. Ama daha sistemi getirmeden bu sistemle işte bir partinin de, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de koalisyona bakan verebileceğini şimdiden ilan ediyorsunuz. E bir karar vereceksiniz. Koalisyon iyi mi kötü mü? E şimdi ya ne istediğinizi bilmiyorsunuz ya bugün böyle yapalım, yarın da gerekirse değiştiririz diye tamamen ülkeyi bir deneme tahtasına çevirmiş durumdasınız. Değerli arkadaşlar, başkanlık sisteminin en önemli siboplarından birisi seçimlerin farklı tarihlerde yapılması dolayısıyla yasama organıyla yürütme organı arasında oluşan dengedir. Siz şimdi ikisini birlikte yapmayı savunuyorsunuz. Hangi mantıkla savunuyorsunuz? Parti disiplininin son derece sert olduğu bir siyasi kültür içinde savunuyorsunuz. Oysa başkanlık sisteminin en önemli güvencelerinden birisi gevşek parti disiplinidir ya da parti disiplinsizliğidir. Ama Türkiye gibi bir ülkede bu sistemin nasıl kırılmalar doğuracağını hiçbir risk olarak bile tartışmak istemiyorsunuz. Hadi diyelim ki bunda haklısınız. E peki birinci turda Cumhurbaşkanı seçilemezse yasama organı oluşacak Ama Cumhurbaşkanı seçimi ikinci tura kalacak. Peki oradaki çelişkiyi sizin şimdi ortaya koyduğunuz gerekçeyle nasıl izah edeceksiniz? Nasıl anlamlandıracaksınız? Yani her tarafı aslında tutarsızlık içeren bir sistemi bize dayatıyorsunuz sadece değerli arkadaşlar. Ve ne yazık ki denge denetleme gibi geçen hükümetinizin programında belki vurguladığınız en değerli, insanlığın en önemli kazanımlarından birini tümüyle ortadan kaldırıyorsunuz. Bakın, denge denetleme sisteminin iki ayağı vardır. Birisi güçler ayrılığıdır. Yani yasama, yargı ve yürütme arasındaki dengedir. Diğeri de sivil toplumun, yani derneklerin, vakıfların, sendikaların siyasal sistemi, karar süreçlerini denetleyebilmesidir. Medyadır, bağımsız medyadır. Yine halk adına, toplum adına yürütmeyi, siyasi iktidarı denetlemektir. E şimdi daha önce derneklerin izinsiz açılmasını Türkiye'nin demokratikleşmesi olarak anlatıyordunuz. Şimdi her kararnameyle yüzlerce derneği kapatıyorsunuz. Basın özgürlüğünü zaten ifade etmeye gerek bile yok. Değerli arkadaşlar, on beş Temmuz başarılı olsaydı, Yurtta Sulh Konseyi bize bir anayasa ısmarlasaydı, kayıp bir numara kendisi için bir cumhurbaşkanlığı yetkisi isteseydi ancak böyle bir anayasa isterdi. Bundan daha fazlasını istemezdi. Sizlere Roland'ın bir sözünü hatırlatarak konuşmamı bitireceğim. Roland diyor ki, kişinin ilk görevi kendini feda etmek pahasına da olsa kendi olmak, kendi kalmaktır. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.